Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Auto Chess oynayacağız. Yanımda kuzenim Efe de var. Yani onunla beraber oynayacağız. Sırada duo oynayacağız. Beraber yani iki kişilik oynayacağız. Hazır çekerse inşallah. Ben de o hazır çekene kadar şey yapayım bari. Şunlara toplayayım. Gövdeye girelim.
Barbaric Cuirass! 1 for 3 gold and 3 for 10.
Şuna girelim. Ha şey yapalım bak. Bak şimdi. Ya şaka mı yapıyorsun? Verdiği şeye bak ya, Allah rızası için. Hı, tamam. Başlayalım arkadaşlar. Çift taş. Zaten çift taşlı.
Get me a glass of milk on the rocks.
Her gün duo modunda iki kez klasik modda veya top 2 alırsanız 50 şeker kazanırsınız. Bu ödül 19 tarihine kadar geçerlidir. Sıfırlanacak işte. 32 saniyedir bekliyoruz ve hiçbir maç gelmedi. Evet.
I was born to win.
Geldi. Rakip bulundu. Parça mana havuzu dolduktan sonra yeteneklerini alacak. Parça dediğimizde şu karakterler arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz. Parça diyor oyun, bunlar anlamıyorum. Türkçesi biraz şey yani garip. Parça. Bakalım başka Türk var mı? Çinli var iki tane. Çinli 5 tane var. Bir tane de biri var işte, anlamadım.
This war song needs more Blade Fury. Oh, I feel dizzy.
Şuraya koy, şunu şuraya koy. Şunu şuraya al.
Allah.
Şunu da şuraya al. Tamam. Bir şeyler paylaşsana be Efe. Allah cezanı vermeye gene unuttu değil mi bu? İnşallah şunlarla yenerim. Tamam. Tamam, yendim herhalde. Bana bir şeyler paylaş.
Without me, you're no more than a fish like mine.
Killing can save a life.
Okçu varıyor gideceğim.
All I need is my bow, an arrow, and a target.
Blade Fury. Oh, I feel dizzy.
Hah, bir şey paylaşmaya akıl edebildi. Hem Kim lan bu? Tufan kim oğlum? Tuan. Dalga geçiyor olmalı Efe benimle ya. Arkadaş iki tane şey paylaşsan niye bir tane paylaşıyorsun? İki tane paylaş, birini paylaş artık.
Improvise, adapt, overcome. You're gonna get axed.
Şunu al.
I might be red, but I ain't shy.
Tamam, bir şey paylaşmayı akıl edebildim. Ama çok saçma yerler, çok saçma dizdim karakterleri. İyi yendik, bu kim? Yeji.
Just like what's written in this book.
Bir de oha lan.
It's a win.
Bir önceki maçta herkes yenilmiş. <laughs> Garip. Çok da komik değildi yani, neyse. Okçu, okçu, okçu. Sakın konuşma. Şu tabağı. Aha, okçu. Ver şu okçuyu.
What? How dare you? I'm Argus's dear.
Parayı mantıklı kullanmak lazım. Bakalım bunları dövebilecek miyiz arkadaşlar? Bu sefer birinci olacağım. 3 bölümdür birinci olamıyorum zaten, kafayı yiyeceğim. Hep bir sonunculuk.
Just like what's written in this book.
Birinde ikinci olduk ama genelde sonuncu oluyoruz.
It's a win.
Ama şu an birinciyiz gene. Gene iyiyiz. Şunu al.
Killing can save a life. Trust me.
Şunu al. Şunu al.
War never changes. Blade Fury. Oh.
Ya 3 tane karakter var. Nasıl 4. buff alabilirim acaba? Bana bir söylese keşke. 3 karakter varken nasıl 4. buff alabilirim? Bu oyunda eskiden bir karakter vardı ve o karaktere bayılıyordum. Ama artık yok.
Niye kaldırdıklarını ben de anlamadım yani. Karakter havuzunda gözüküyor ama oyunda alamıyorsun. Garip. İnşallah geri gelir o karakter. Çünkü seviyordum onu. O da bir warrior'du. Hatta warrior'lar listesinde varsa göstereyim. Yok. Kaldırmışlar. Bir bakalım. Bir de bile okçu yok. Bana okçu ver, okçu. Burada da yok. Okçu. Okçu.
I am the god of war, boy.
I am the god Buba. Şu garip yumurta çok işe yarıyor. Onu diğer şeyde alacağım, satın alacağım. Acayip işe yarıyor. Ha. Adam şimdi hepimizi penguen yapacak, iyi mi? Tamam, bunu da yendik. Kim? Yeji.
What's written in this?
Adamlar sonunculuğa gidiyor la. Gidiyor değil, bildiğin sonuncu adam. Ah ah. Kendimle çelişiyorum resmen şurada. Birazdan 6 level olacağız ama bir tane bile okçu bulamadım daha.
Blade Fury.
Yumurtayı almayacağım, şu an vazgeçtim.
I feel dizzy.
Okçu yok mu la? Allah Allah.
This war song needs more help screens.
Bir tane daha okçu lazım. Bir tane ya. Bir tane okçu la. Bakayım, okçu gene yok. Bir tane okçu vereceğim. Adam assassin basmış, hepsini arkaya yollar. Yenilme, yenilme, yenilme. İki kişi kaldık ama yenilmeyeceğiz. Yenildik yok. Bunlar kimdi? Şunlar. Level lazım. Bir tane daha okçu lazım.
I am the god of war, boy.
Niye okçu yok?
Wait up! I gotta catch my breath.
La oyun iyice dondu ha. Hı.
İnternet mi çekmiyor anlamadım ki. Arkadakilerden birinden kurtuluyorum, biri geliyor, anlamıyorum ki. Tamam iyi. Tamam yendik, çok rahat yendik ya. Aha, adamların ikisi de yenildi.
Need a barbaric cross to grant some armor.
Şunlar kimse çok pis dayak dövdüler, dayak yediler diyecektim.
I am the god of war, boy.
Şu şey okçuyu alacağım. O adam 3'e bastı ya. Bana adamın şeyi gelmiyor. 3'e bastı. Kim bu Yeji? Yeji'yi yeniyoruz ya, Yeji kolay. Ya milleti şey yapmayın şuradayın ya. Milleti şurada penguene çevirmeyin ya. Ayıp oluyor vallahi. Okçular da olmasa biz ne yapardık ya?
You are no more than a fish like mine.
All I need is my bow, an arrow, and a target.
Live by the sword, kill by the sword.
Vah. Okçular daha hızlı vursa.
Just like what's written in this book. It's a win.
Beceri hasarını al. Sonra lan yanlışa bastık. Birleştir şunu.
Knock, draw, loose.
Live by the sword, kill by the sword.
Bak, 3'e bastığın adamı niye alıyorsun? Şunu sat bence. Bak. Şunu sat şunu. Zeki ya. Bunlar kim lan? Bunları yener miyiz? İnşallah. Ha iyi yendik. Çiğ çiğ yendik hemen. Çiğ çiğ yendik. Bakayım. Bizimki de yendi, tamam.
Without dreams,
Tamam bu sefer biz dövüyoruz be. Çok pis dövdük be.
mine.
Çok pis dövdük. Dövdük ne lan, dövüyoruz. Daha ne ara bitti? Maç bitti, bizim mi haberimiz yok? Nak, Ciro, Nips.
Do not touch the fire of my tail, the essence of my life.
Acaba bir kişi daha koyabildiğinin farkında mı? Sonradan fark ettim. Bunlar döver miyiz? Ben dövebiliyor muyum mesela? Ben çok rahat dövüyorum abi. Bakayım, yok. Çok rahat dayak yiyormuşum. Çok şey ya. Berabere duruyor. Tamam. Tamam. Yok, berabere falan değilmiş. Yeniliyormuşuz baya. Baya baya yeniliyormuşuz. Bunlar niye bu kadar güçlü lan?
Blade Fury. Oh, I feel dizzy.
Beni şunlardan uzak tut. Bu ne yaşıyor ya? Vallahi ya. Adam 3'e basmış. Aynı karakteri burada bir level tutuyor. Ben bota vereceğim vallahi, bota vereceğim. Ya gene aynı adamlar. Oyun çok pis kasıyor lan. Vay anam vay. Adamın şey levelleri yüksek, ondan yeniyor ben. Benim bir levellik adamlarım var yani. Düşük leveller.
I'm not the reindeer, I'm a dragon.
Nedir ya? Şöyle dizeyim şunları. Yeni kara şey gelmiş. Kaçınmayı şuna ver.
Bakayım bunları döver. Oh, of. Bir benim mi üçüm yok acaba bu oyunda ya? Bunları döver miyiz hiç bilmiyorum ya. Şimdi adamların canı az. Bir kişi üç kişiyi dövebilir mi? Ha iyi, tam. Tam korktum ya.
Just like what's written in this book. It's a win.
Wait up! I gotta catch my breath.
Evet. Arkadaş şu karakteri alan yok eden yok. Niye bana gelmiyor ya? Bende mi şans yok acaba? Bakayım başka kimse almamış. Yok, alan varmış. Tuan almış. Tunan almış bak. Tuan değil. Kurt sürüsü. Boynuzlu kurt sürüsü.
Without dream, you are no more than a fish like mine.
Atak hasarı ver.
One of my arrows is worth 1,000 of theirs.
Atak hasarını arttıralım. Ama şu iyi vurmaya başlayacak. Ya ben buna yeniliyorum. Niye sürekli bana bunu veriyor ya? Dalga geçiyor galiba. Ya kaç tane üçü var oğlum bunun? By Q. BQ. Ne? Bu ne?
Blades as sharp as a crescent moon.
I am the god of war, boy.
Şu Tuan 2'ye bastı değil mi? Ondan gel. 3'e bas. Şunları satar mısın arkadaşım? Sağ ol. İsimsiz olarak kendi yerimize geçelim. Okçu var da gittim. Ne gideyim başka? Ne gideyim? Ne gideyim? Ne gideyim? O ne lan? Bu kadar çabuk yenilme olamaz. Vallahi billahi olamaz. Oğlum çok pis yenildik ya.
War never changes.
Avo. Benim yerimde daha az donuyor vallahi. Lan bu kimse, bu biraz daha kolay yani. Bu da zor. Eksi 12 ne lan? Ay gene dayak yedik. Hı.
War never changes.
O ne lan? Ya çok çabuk öldüm. Adam assassin gitmiş, daha ne yapsın?
Dur. Burası kapalı.
Allah'ım ya. Videonun başlığı da belli oldu. Birincilikten sonunculuğa diye.
Wait up! I gotta catch my breath.
Blades as sharp as a crescent moon.
Tamam iyi bari.
Without dream, you are no more than a fish like mine.
In the name of the moon, I will punish you.
Blade Fury. Oh, I feel dizzy.
Bunları şimdi buraya koyacağım. İki sopa buraya. İki sopa buraya.
Live by the sword. You're gonna get axed.
Sopayı da koyayım.
Şu iki.
Blade Fury.
Şunu da 3 level yapalım. Şunu da 3 level yapalım.
Dizzy.
Video çekiyorum, video. Video. Ya dur videoda. Evet. Bayağı bir üçüm oldu oğlum, artık döverim yani bunları. Döveyim ya. Değil mi? Bizim de üçümüz var arkadaş. Artistliğimiz kimi? Tamam lan. Oha. Yeniyoruz. Dur. Dur. Tamam. Onu dövdüm.
Learn me. Learn all the time.
İsimli döv. Hı, hı. Hayır. Allah aşkına. <laughs> O nasıl bir şanstır ya.
Bunu koyayım.
In the name of the moon, I will punish you. In the name of the moon, I will punish you.
Oğlum ölmeden. Ölmeden biraz daha. Daha iyi şeyler gelseydi mesela ben bunu tank yapabilirdim daha iyi. Saldırı şeyi 315. Bununki kaç? 270 yani aralarında büyük bir fark var. Ya niye sürekli bu adam geliyor bana ya? Dalga mı geçiyor acaba oyun benimle?
Bunu
Az daha güçlü olsam bunları da döverim de işte. Güçsüzüm. <laughs> Heh, şunu al. Al.
Whisper Seer said, my fate is sealed with snake venom.
Ölmeden. Şu sürekli geliyor ya, bunu 3'e basarım bence.
Dur bak.
Ya şunu sat ya, şunu sat, şunu. Zeki arkadaşım, sat şunu. Şunları niye kullanmıyor acaba, onu merak ediyorum. İşte aynı dövdüğüm adamdan nasıl dayak yiyorum acaba?
Yok, yiyemedim, tamam, dayak mayak yemedim.
Without dream, you are no more than a fish like mine.
In the name of the moon, I will punish you. In the name of the punish you.
Hayır, şaka mı yapıyorsun? Oyun Kilitli değil mi şu an? Tamam. Tamam, şu an ölmezsek yaşadık. Vallahi yaşadık. İnşallah birinci gelir. Birinci gelir. Amin. Şu assassinli olanlar gelsin. <laughs> Olur.
Onun beni
Ha, bunlar şeymiş. Vahşi kanat Reaper'larıymış.
Just like what's written in this book. It's a win.
Whisper Seer said, my fate is sealed with snake venom.
Uf, bir tane daha üçüm oldu, tamam. Ha, çok şükür akıl edip satmış.
Her koyun, her koyun. Gel. Bekir. Bekir. Bekir niye böyle sakın?
Aha lan, dövüyor mu yoksa? Bir dakika, çok heyecanlı. Oyun niye kasıyorsun? Birinciyi dövdüm vallahi billahi. Ya nasıl dayak yersin ya?
Learn all the time.
Şunu alayım.
You're gonna get axed. You're gonna get axed. You're gonna get axed.
Ya hadi be. Neyse. Çık vallahi çık, bu ne ya. Görünüm. Ha, salla bunu. Ha, eksi 5 ya.
Get me a glass of milk on the rocks.
Arkadaş bir niye sonuncu olup duruyorum ben ya? Niye ya? Yani böyle bir savaş yeri olamaz.
Guardian with thought.
Şu dördüncülere bak.
Never stop learning.
1 2 3'e bak.
Get me a glass of milk on the rocks.
Olayla. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.